Antalya Büyükşehir Belediyesi ekipleri bayramda da görevinin başında.
on dokuz ilçede tüm personellerimizle Antalya Büyükşehir Belediyesi itfaiyesi olarak
Bayramda Antalya için görevdeyiz.
Antalya Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri olarak bayram boyunca yirmi dört saat hizmetinizdeyiz. Vatandaşlarımız Alo yüz elli üç hattından bizlere ulaşabilirler.
ASAT Genel Müdürlüğü olarak her bayramda olduğu gibi yedi yirmi dört hizmet vermeye devam edeceğiz. Herhangi bir sorunla karşılaşan vatandaşlarımız Alo yüz seksen beş bilgilendirme hattını arayabilirler.
İletişim Merkezi olarak vatandaşlarımızın tüm istek, öneri ve şikayetlerini dört yüz kırk dört doksan dört yirmi numaralı telefon ile iletebilirler.
Bununla da bitmedi. Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne ait resmi plakalı toplu ulaşım araçları ve hafif raylı sistem üç günlük bayram tatili boyunca ücretsiz yolcu taşıyacak.
Herkese iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Tüm Antalyalı hemşehrilerimizin sağlıklı, huzurlu bir bayram geçirmelerini temenni ediyorum.
Sevdiklerinizle nice bayramlara.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.